Satacak mısın gazinoyu?
Gazino benim değil ki.
Ne diyor bu? Sen kimsin?
Ben gazinoda çalışıyorum. Bu kaçıncı ulan?
Affet abi, bir daha olmaz.
Götürün. Geldin mi? Şu herifi al götür. Façasını düzeltin. Sahneye çıkaracağım.
Biraz önce buralarda dolaşan bir gelinlikli kız gördünüz mü?
Gösterelim anam!
Yardım edin, ne olur yardım edin.
Ah gel yavrum gel, şöyle geç. Hanımefendi. Ne oldu yavrum böyle?
Düğünümden kaçtım, yollarda başıma gelmeyen kalmadı.
Aa yavrum, bir çaresine bakarız. Sen tam yerine geldin.
Bana bu çiçeği yollayan patronuma teşekkür ederim.
Beni unutsun demişsin, olsun hala ümidim var. Kar kalkınca altı bahar, olsun hala ümidim var.
Yıkıp viran ettin beni, duysun bunu dağlar taşlar. Oldum ben sevda vereni, olsun hala ümidim var. Soldu sarardı gül tenin, bağrıma bir hançer yedim. Alın yazılmış bu benim, olsun hala ümidim var. O damgayı silemedim, candan bezdim, kahrettim. Allah dedim, Allah kerim, olsun hala ümidim var. Olsun hala ümidim var. Olsun hala ümidim var. Viran ettin beni, duysun bunu dağlar taşlar. Oldum ben sevda vereni, olsun hala ümidim var.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Bana birini hatırlatıyordu ondan.
Gözyaşlarını bu kadar kolay harcama. Bak gelenler var. Hadi kendini düzelt.
Aman efendim, aman kimler gelmiş. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş gördük ana. Felekten bir gün çalalım dedim.
Çal aslanım, çal. Bak hepsinin gönlü senin. İstediğini çal.
Nur ol ana.
Buyur.
Hı.
Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk. Bakayım. <laughs> Kim bu ana? Yeni mi?
Yeni düştü ama çok iyidir.
İyi, onu istiyorum. Odama gönderin.
Emredersiniz paşam.
Yavrum.
Hadi kız, bak iş çıktı.
Hadi yavrum, kalk kızım.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Gel yanıma.
Yok bir şey.
Hadi hadi, bırak ağlamayı da anlat bakalım.
Hangisini anlatayım ki? Sevdiğim adam aşkımızı paraya sattı. Babam da sevmediğim biriyle evlendirmek isteyince köyden kaçtım. Sonra da burada buldum kendimi.
Aa, yeter artık. Bırak ağlamayı, beni de ağlatacaksın şimdi.
Doğru ya. Siz eğlenmeye geldiniz. Ben neler anlatıyorum.
Ne eğlenmesi canım? Bende eğlenecek hal mi kaldı? Bak bakayım bana. Sil şu gözünün yaşını da sana bir şey söyleyeyim. Senin çok saf ve temiz biri olduğunu daha ilk görüşte anlamıştım. Yanlış anlamazsan eğer, seni evimin kadını yapmak istiyorum. Kabul edersen seni dışarıda bekleyeceğim.
Ah! İsmail, hoş geldin. Nerelerde kaldın, merak ettim.
Sana bir şey aldım da.
Aa, bu kürk de nereden çıktı? Daha dün siyahını getirdin.
Sana feda olsun.
Ay, ne kadar iyisin. Tutsana şunu giyeyim. Yakıştı mı?
Hanımcığım, bu kadın sizi görmek istiyor.
Kızım! Anne! Anneciğim!
Yavrum, yavrum.
Ah! Dur sana bir bakayım. Bu halin ne? Ne oldu sana?
Düğün gecesi kaçtığını anlayınca babam beni de evden kovdu.
Sonra?
Buraya gelene kadar başımdan neler neler geçti bir bilsen.
Ah anne ah, bilmez miyim? Aynı şeyler benim de başımdan geçti. Ne yapalım? Biz kadınların kaderi bu. Tanıştırayım. İsmail Bey, anne.
Verin elinizi öpeyim. Size anne diyebilir miyim?
Aman oğlum, anne deme de ne dersen de. Gelene kadar hep anam dediler zaten.
Anne. İsmail Bey o kadar iyi bir insan ki beni düşmekten kurtardı. Üstelik bugüne kadar yatak odamın kapısını bir kere bile ellemedi.
Müjde bırak şimdi bunları. Hadi bir yere gidip bir güzel kafaları çekelim.
Saçımın aklarını, vefasız dostlarına, sevdanın yalanına isyankarım. Kaderin cilvesine, feleğin sillesine, haksızın öfkesine isyankarım. Aşk dolu hecelere, bitmeyen gecelere, dur sabret diyenlere isyankarım. Sevene sevmeyene, aşk için dil dökene, şimdi de isyan edene isyankarım. İsyankarım, isyankarım, isyan ettim, yandı canım. İsyankarım, isyankarım,
Ne kadar güzel söylüyor değil mi? Her akşam beni de ağlatıyor kafir.
Sesinin de kendinin de Allah belasını versin.
Ne oldu kızım? Ne kötülüğünü gördün çocuğun?
Ne olacak? O it benim çocukluk aşkımdı. Babamın verdiği bir avuç para için terk edip gitti beni.
Vay it vay! Ağlama kızım ağlama. Boyu posu devrilsin inşallah.
Patronun ikramı efendim. Başka bir emriniz var mı?
Bir şey ister misin canım?
Hayır canım, başım çok ağrıyor. Ne olursun gidelim İsmail.
Hay hay, hesap lütfen.
Nasılsın abla?
Bakın, çek elini.
Ne vuruyorsun ya?
Vururum tabii.
Ne oluyorsun abla, söylesene.
Ne olacak? Birkaç kuruş için o kızı terk ederken düşünseydin.
Ben öyle şey yapmadım.
Ne yani, yalan mı? Kız gözleriyle görmüş o paraları aldığını.
O paraları sonra babasının yüzüne fırlattım.
Ama o seni aldın biliyor.
Aldım mı biliyor? Şimdi her şeyin nedeni anlaşıldı. Bana seni sevmiyorum diye mektup yazmıştı.
Ne diyorsun oğlum? O kız senin için ölüyor.
Peki sen nereden biliyorsun?
Bana kendisi söyledi.
Allah'ım! Müjdem! Peki şimdi nasıl bulurum ben onu?
Beraber geldiği İsmail Bey Levent'te oturur. Köre sorsan gösterir.
Sağ ol canım ablacığım.
Hadi oyalanma. Çabuk koş ona. Koş.
Ağlama artık yavrum. Bittin, harap oldun.
Ne yapayım anne? Ne kadar nefret etsem yine de seviyorum onu.
Anlıyorum. Sana gerçeği söylemenin zamanı geldi artık. Dinle bak kızım.